Kalpten sevince asla mutsuzluk olmaz sandım. Ama bazı şeyler kısmetin ötesindeymiş. Çaba gerektirirmiş. Kaderde gayrete aşık değil midir zaten? Ben öyle çok sevdim ki seni, gözlerine bakarken bile utandım. Ben sana yenildim, sana. Gözlerine bakınca, ellerini tutunca, sarılınca sana, kokuna yenildim. Eğer kendimi değersiz hissetmeseydim yine çabalardım. Yine her şeyle savaşırdım. Ama ben sevgisizlikle savaşamıyorum. Çare aramadım zannetme. Ben bütün çıkmaz yolları zorladım. Hikayenin sonunu biliyordum ama yine de seni yaşamak istedim. Herkesin çokluğu bir senin yokluğun etmedi. Unuttum diyemem ama artık üstümde bir tesiri kalmadı. Biliyor musun? Dünyanın en zor yüküymüş. Aklı sende olmayanı ısrarla yüreğinde taşıyabilmek. Bunu anladım ben. Öyle çok canım yandı ki yine de seni sevmek için hep bir sebep buldum kendime. Her şeye rağmen iyi ki sen.